Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, bomba gibi bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Bitay borsasının yerli bir borsadır. Düzenlemiş olduğu e, kaydolan bütün kullanıcılara arkadaşlar yüz bitay değerinde ücretsiz bir şekilde kazanç elde edebilece-, e, elde edebileceğimiz bitay coin airdrop'undan bahsedeceğim. Katılmak isteyen arkadaşlar için aşağıya linki bırakacağım arkadaşlar. Airdrop yirmi beş Nisan iki bin yirmi iki tarihinde başladı. <clears throat> otuz Mayıs tarihinde bitecek arkadaşlar. <clears throat> Referans geliri de var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Size şuradan bilgileri vereyim. Toplam ödül arkadaşlar yüz yirmi beş bin U S D T değerinde on milyon bitay coin dağıtılacak diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bitay coin diyor nedir diyor. Bitay e, ekosistemindeki tüm ürün hizmet, hizmetleri kullanıcı avantajları ile güçlendiren çok avan, e, amaçlı bir ekosistem coin'dir diyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar işte, e, ne kadar davet ederseniz o kadar kazanırsınız. Yani direkt e, aşağıya bıraktığım linkten, referans linkiyle kaydolduğunuzda yüz bitay alacaksınız arkadaşlar. Öncelikle e, ödülü alabilmeniz için arkadaşlar size şundan bahsetmem gerekiyor. Kaydolup K Y C işlemini tamamlamanız gerekiyor. K Y C işlemi çok önemli arkadaşlar. Burayı dikkatlice dinleyin. K Y C işlemini arkadaşlar bildiğiniz klasik kaydoluyorsunuz. Sizden en son işte T C kimlik numaranızı istiyor. Onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Kimliğinizi doğruluyorsunuz. Kimliğinizi doğruladıktan sonra adres onayı istiyor. E-Devlet üzerinden barkodlu arkadaşlar vatandaşlık ve kimlik doğrula, e, vatandaşlık ve nüfus yeri işlemlerinden arkadaşlar E-Devlet üzerinden alıyorsunuz e, ikametgah adresinizi. İkametgah adresinizi alıyorsunuz. Barkodlu belgenin altında bir numara oluyor arkadaşlar. Barkod numarası. Onu alıyorsunuz. Barkod numarasını, daha doğrusu o e, ikametgah adresini E-Devlet üzerinden aldıktan sonra ne için alacağınızı yazıyorsunuz. Kuruma ibraz diyorsunuz. Kuruma ibraz e, dedikten sonra bitay borsasını olarak yazacaksınız. Bitay yazacaksınız verilecek yeri. Ondan sonra aldıktan sonra, oluşturduktan sonra arkadaşlar o barkod numarasının altındaki numarayı zaten sizden isteyecek arkadaşlar. Barkod e, o numarayı sizden isteyecek e, form doldururken, adresinizi, kimliğinizi onaylarken o barkod numarasını, barkod numara, e, barkodun altındaki numarayı, barkod numarasını gireceksiniz. Kimlik onayınızı tamamlayacaksınız. Ondan sonra I D onayı onaylı diyecek. Ondan sonra onaylandıktan sonra arkadaşlar buradan göremezsiniz. Bunun telefon numarasını, şey telefon uygulamasını indireceksiniz. Daha kolay olur arkadaşlar. E, hesabım kısmına gireceksiniz.
Çeke basacaksınız. Buradan görünmüyor arkadaşlar. Telefonda sizden telefon uygulamasından çek kısmına bastığınızda alt tarafta arkadaşlar şu kısımlarda şey görünecek. Bitay coin görünecek yüz adet. Kimliğinizi onayladıktan sonra ödülü almış olacaksınız arkadaşlar. Kimlik onayını muhakkak yapmanız gerekiyor arkadaşlar, ödül alabilmeniz için. Ee, güzel bir airdrop arkadaşlar. İyi yerlere gelebilir. Zamanında bir tek sen vardı. O da çok düşüktü. on beş gün sonra bitiyor arkadaşlar. Ee, bakın arkadaşlar, I D onaylı. Ee, on dört kişi davet etmişim. Buradan arkadaşlar nasıl oluyor arkadaşlar? on kişi davet ediyorsunuz. bin bitay alıyorsunuz. Şu ara değerlere ödül alamazsınız arkadaşlar. yirmi beş kişi daha, e, davet ederseniz toplamda yirmi beş bitay alıyorsunuz. Buradan claim, claim ediyorsunuz şu sağ taraftaki şu kısımda. Logoya basıyorsunuz sağ taraftaki o yuvarlak yeşil yere. Ondan sonra claim dedikten sonra hesabınıza geçiyor. Benim şu anda bin bitayım var. Eğer yirmi beşe ulaşırsak ne olacak? iki bin beş yüz bitay alacağız arkadaşlar. Şu I D onayınızın, yani kimlik onayınızın muhakkak, e, olması gerekiyor. Bu I D onaylı olmazsa alamaz, alamazsınız. Referansınız da bu şekilde kimliğini onaylaması gerekiyor. Yani bu şekilde arkadaşlar, her davet ettiğiniz kişi için yüz bitay. Fakat dediğim gibi on kişi davet ederseniz anca şu anda bin bitay alabilirsiniz. dokuz, dokuz kişi davet ederseniz alamazsınız arkadaşlar. İşte yirmi beş, elli buradaki karşılığındaki ödül miktarlarını alacaksınız. Bakın I D onaylanan diyor. Davet edilen kullanıcı S M S, e-mail onayını gerçekleştirdikten sonra kimlik doğrulamasını da gerçekleştirdiğinde durumu I D onaylananlar olmaktadır diyor. I D'yi onaylayanlar olmaktadır diyor. Ee, bu şekilde kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Bakın, referans kampanyası kapsamında kazandığınız coinler bitay cüzdanınızda bitay A olarak gözükecek olup ilk etapta kilitli olacaktır. Bitay A coinlerin kilidi Eylül ayından itibaren açılacaktır diyor arkadaşlar. E, referans linkimde kaydolan kişi hesap oluşturduktan sonra referans kodumu e, kullanabilir mi diyor. E, kendi referans kodunuzu paylaşacaksınız diyor arkadaşlar kısacası burada. E, Referans linkinizi arkadaşlar şu Bitay Coin'e basıp, logoya basıp şimdi katıla bastıktan sonra arkadaşlar burada altta referans linkiniz görünüyor arkadaşlar. Bunu kopyalayıp arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşıp ek gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. En kötü hiç kimseyi davet etmeseniz bile yüz adet bitay coin alacaksınız arkadaşlar. Referans linkiyle kaydolduğunuz takdirde e, herhangi bir kişiyi davet etmeseniz bile yüz bitay coin kazanacaksınız. E, Eylül ayında da kilit açılıyor. Eylül ayında da kilit açılıyor. Arkadaşlar burada Bitay Coin'in e, bizim iki yüz adet şey yüz adet Bitay Coin'in e, artış grafiğini gösteriyor burada. E, satış yapılacak arkadaşlar. Ön satışlar vesaire olacak. Bakın arkadaşlar yirmi beş Nisan'da başladı. on beş Mayıs'ta bitiyor. Türkiye on beş Mayıs'ta diyor Hindistan'da da e, satış olacak diyor. otuz Mayıs'ta global satış olacak. sıfır virgül sıfır on dört sıfır virgül sıfır on yedi. Halka arz fiyatı arkadaşlar sıfır virgül sıfır iki. Bizde yüz adet olacak arkadaşlar. En kötü iki U S D T yapıyor arkadaşlar. Bugün iki U S D T olur. Yarın bir gün arkadaşlar bu bir tek sene airdrop'unda olduğu gibi e, çalışırlarsa, gayret ederlerse yani iyi yerlere gelme ihtimali var arkadaşlar. Tabii e, fiyatının e, yükselebilir arkadaşlar. Burada böyle bir grafik yayınlamışlar. Az önce söylemiştim arkadaşlar. Bitay A olarak görünecek airdrop'tan aldıklarımız. Bakın top, e, teklif birde satın aldığımız coinlerimizin yüzde onu on beş, sekizinci ayın on beş iki bin yirmi iki tarihinde satılabilir ve çekilebilir olacaktır. Geri kalan yüzde doksanı ise yüzde onluk dokuz eşit dilim halinde dokuz ay içerisinde ayda bir kilitleri açıldığında satılabilir. Kilitli coinlerinizi kilit süresi boyunca satamaz veya çekemezsiniz. Bunu sıfır virgül sıfır bir U S D T'den, U S D T'den al, satın aldığınızda bu fiyattan Bitay bir olarak bakiyenize yansıyacak. Teklif iki bit, e, teklif ikide satın aldığınız coinlerinizin burada sıfır virgül sıfır yüz yirmi beş U S D T, yüzde ellisi ilk alım satım emirlerinin gerilebildiği altıncı ayın on beşi on beş Haziran tarih iki bin yirmi iki tarihinde satılabilir ve çekilebilir olacaktır. Geri kalan yüzde ellisi ise yedinci ayın on beşi yani ikinci ayda, iki ayda toplamda işte Temmuz on beş iki bin yirmi iki tarihinde kilit açıldığında satılabilir olacaktır diyor. Kilitli coinlerinizin kilit süresi boyunca satamaz ve çekemezsiniz diyor. Toplam üç adet bakiye olacak. Biz airdrop'tan aldığımızda bitay A olarak görünecek. Bizim Eylül ayında falan satılmış, sata, e, kilit açılacak diyor. Yani bunu hemen satamayacağız arkadaşlar.
E, bu yakında işte kendi ağını vesaire oluşturmayı düşünüyor arkadaşlar. Şu anda Avalanche ağı üzerine inşa edilecek e, olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bu bitay coin. Yarın kendi ağını falan oluşturma e, N F T üzerine bakın çalışmaları e, plan e, çalışmalar yapmayı planlıyormuş. Değerlenebilir arkadaşlar. Bunu değerlendirin. İyi yerlere gelebilir bu e, borsa airdrop'u. Yerli bir borsa. Bitexen de zamanında çok küçüktü. Şu an gerçi piyasa bayağı çakılmış durumda ama piyasa tekrardan yükselişe geçtiğinde ve e, bu borsa airdropları da değerlenebilir. Katılmakta, değerlendirmekte fayda var. En azından böyle düşünüyorum ben. Bitay ağlarının yani airdrop'tan aldığımız ödüller Eylül ayından itibaren açılacaktır diyor. Parça parça açılacak bu da muhtemelen. Airdrop budur arkadaşlar. Ee, kaçırmayın derim. Yani katılmak için arkadaşlar katılabilirler. O dediğim ilk başlarda anlattığım kimlik doğrulamayı muhakkak yapmanız gerekiyor. Ee, ne zaman arkadaşlar? Airdrop yirmi beş Nisan'da başladı. otuz Mayıs tarihinde, yani on yedi günümüz var arkadaşlar. on yedi gün sonra airdrop bitiyor. Katılmak isteyen arkadaşlar katılsınlar. E, videom hoşunuza gittiyse arkadaşlar like atıp beğenip e, kanalıma abone olursanız yeni videolar geldiğinde de haberdar olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize e, bol kazançlar. E, hayırlı günler arkadaşlar.